8. madde nedir? Kahinlerin gayba dair verdiği haberleri tasdik etmek küfürdür. Oo, bu da bir acayip şey. Kahin ne demek şimdi? Kahin, gelecek zamanda vuku bulacak, gayba dair hadiseleri haber veren bir takım sırlar bildiğini ve gayb alemine ait bilgilere vakıf olduğunu iddia eden kişi. Bu da çok acayip toplumumuzdaki bir maraz, bir hastalık. Böyle müneccimlere, fal bakanlara, yıldıznamecilere, şuna buna gidiyorlar. Efendim, ondan sonra onlara bir şeyler soruyorlar. O da diyor şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar da tasdik ediyorlar, inanıyorlar. Bu tasdik de insanı dinden çıkarır diyor. Çünkü Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen sahih bir hadis-i şerifte buyruluyor ki men etâ kâhinen, kim bir kahine giderse, kahin yani işte gelecekten haber veren, ev arrafen yahut arrafa giderse, yani yıldız falına bakıyor. Yıldız falına bakıp da gayb ilmini bildiğini iddia ediyor. Yani geleceğe dair bir şeyler bildiğini iddia ediyor. Mesela kayıp, kaybını soruyor falan. Gerçi kayıp bazı kere kayıp olduktan sonra gayba girmiyor artık. Çünkü o zaten olmuş bitmiş bir hadise de. Geleceğe dair haber verenlere giderse fasaddakahu bimâ yekûl, o da ona bir şeyler söylerse, bu da onun dediklerini tasdik eder, doğrular ve inanırsa fakat kefere bimâ enzelallahu alâ Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Muhammed'e indirdiği dine, kitaba küfretmiş olur. Yani inkar etmiş olur. Yalnız burada bir izah yapmam gerekecektir. O da şöyledir. Şimdi burada bir insan ben gaybı Allah'tan öğrenmeksizin, Allah tarafından bir ilme, bir bilgiye, bir tecrübeye, bir hesaba, kitaba dayanmaksızın kendiliğimden gaybı bilirim diyorsa, biri de buna inanıyorsa bu kıpkızıl kafirdir. Fakat bir insan, efendim benim tecrübelerim var, bu tecrübelerime göre, deneyim yani, bu deneylerime göre şöyle olursa şöyle oluyor şeklinde bir tahmin. <laughs> Ona bakarsan hava raporuna da inansan gavur mu olacaksın yani şimdi? Şimdi adam ne diyor mesela? Yarın diyor, hava diyor bulutlu diyor, güneşli diyor, 40 derece, 50 derece bir şeyler diyor. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor, ıskalıyor, geçiyor. Ama ve lakin, şimdi adam ama ne diyor adam? Diyor ki, hava raporu tahmini diyor bak. Tahmini diyor. Şimdi tahmin dediği zaman sen de bu tahmine inanırsan kafir olmazsın. Çünkü adam zaten ne demiyor? Bu ilimdir, kesindir, ben de Allah gibi bilirim demiyor ki. Tahmin diyor.
Yani ya tutar ya tutmaz. Şimdi bundan dolayı bir insan hemen kahve falına bakıp da bir şeyler söylese, öbürü de ona ya öyle mi falan dese, sen deme, vay sen gavur oldun, zındık oldun deme. Çünkü neden? Burada o kahve falına bakan kişi diyor ki burada benim tecrübelerim var, sezgilerim var, bulgularım var veyahut efendim tevarüs ettiği, birilerinden öğrendiği bazı ipuçları var. Bu böyle olursa böyle olur. Şimdi buna daha açık bir misal verelim. Her gayip bilgisi buna girmez. Mesela diyor ki yarın güneş tutulacak. Bu da yarın gayiptir. Ay tutulacak. Adam buna inanıyor. Kafir mi olacak şimdi? Çünkü neden? O bir hesaba dayalıdır. Güneş ve ay sistemi, gezegen sistemlerinin nizamının, düzeninin Allah Teala öyle bir kurmuş ki hiç bozulmuyor, aksamıyor. Bu nizamı takip eden hesapçılar, gök bilimcileri, astronotlar, işte astronomi ilmine uğraşanlar ne diyorlar? Takvim bile öyle ya. Yarın güneş şu dakikada doğacak. Ne biliyorsun da o dakikada doğacak? Gayiptir. Ama bu bir hesaptır. Allah'ın hesabı şaşmaz. Onun için her gayipten konuşanı dinlemek, tasdik etmek insanı kafir etmez. Bunu da biraz detaylandıralım, dallandıralım yani izah edelim. İzahsız bu konuyu konuşuyorlar bütün millet. Bu yanlış oluyor. Mesela bazı ilmi nücum, yıldız ilmiyle uğraşan ne diyorlar onlara? Efendim, astrolog. Bu adamlara gidiliyor. İşte burçlar var. Bu burçların insan üzerine tesiri, etkisi var. Ondan sonra efendim adamın doğduğu ay, gün, saat. Bunda tabii burçların, gezegenlerin etkisi var. Allah'ın tesiriyle, Allah'ın tesir ettirmesiyle gökteki cisimlerin yerdeki cisimler üzerinde etkisi var. Sen güneşin dünyaya etkisini inkar mı ediyorsun? Ayın, yıldızların etkisini inkar mı ediyorsun? Hadis-i şerifte ne diyor? İzâ tala'at Süreyya, Ülker yıldızı, küme yıldızı o. Süreyya doğduğu zaman rufi'atil âhetü mineler, topraktaki bela kalkar. Yani mahsullere vuran topraktaki afet kalkar. Şimdi hadis-i şerifte bu beyan edilmiş. Bu demek değil ki Ülker yıldızı bunu yapıyor, yaratıyor, haşa. Bu demek değil ki güneş bu sebzeleri yaratıyor, bitiriyor, büyütüyor, haşa. Allah güneşi sebep etmiş, ayı sebep etmiş, yıldızları sebep etmiş, burçları sebep etmiş. Tebârekellezî ceale fis-semâ buruca. Gökte burçlar yaratan Allah. Hayır bereketi çoktur Allah'ın. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Burçlardan bahsediliyor. Şimdi bunların etkileri var. Dolayısıyla adam astrolog, astrolog da diyor sen hangi gün ne vakit doğdun? İlmi nücum, yıldız ilmi. Adam diyor şu ay, şu gün, şu saat. Saat de muteber burada mesela. Öğlen saati mi doğdun, sabah mı, gece mi? Ona göre diyor işte senin yıldızına göre, burcuna göre şöyle şöyle şeyler senin hakkında bekleniyor. Bunu dese, bu adam da buna inansa bu kafir olmaz. Niye kafir olmaz? Çünkü neden? Bu adam Aslında ilmi nücum İdris Aleyhisselam'a öğretildi. Bunların hepsini Allah öğretti. Yani kalemle yazmayı da kime öğretti? İdris Aleyhisselam'a. Terziliği İdris Aleyhisselam. Birçok peygamberlere Allah bazı ilimler öğretti. Bu ilimler aslında İsmail Hakkı Hazretleri de Ruhul Beyan tefsirinde beyan ettiği üzere ilmi nücum haddi zatında şaşmaz. Şaşmaz ne demek? Ne demek şaşmaz? Güneş tutulacak diyor, şaşıyor mu? Ay tutulacak, şaşıyor mu? Güneş şu dakikada doğacak, şaşıyor mu? Hiçbiri şaşmıyor. Takvimler şaşıyor mu? Bunlar da gelecek. Niye şaşmıyor? Hesap doğru yapılmış. Düzgün hesap yapılırsa şaşmıyor. Haddi zatında şaşmıyor. Ama sen Şubat'ta doğdum dersin de anan Şubat'ta demiş sana. Sen Ocak'ta <laughs> doğduysan. Yahut adam hesabı yaparken sen öğlende diyorsun, halbuki sabah doğduysan. Yok efendim balık burcumdan diyorsun. Belki de benim gibi alık burcundansın. Ondan sonra ne olacak? Başına gelmeyen kalmayacak. Adam da sana verecek bir rapor. Ondan sonra gittim bilmem ne bilmem ne. Şimdi demek istiyorum ki bir insan, mesela cinler, bazı insanlara cinlerden haber gelir. Ama cinler geleceği bilir mi? Bilmez. Süleyman Aleyhisselam ne yaptı? Vefat edecekti. Cinlere de Mescid-i Aksa'yı yaptırmaya başlamış. Dedi ya Rabbi cinlere bütün mermerler taşıttırıyor, cevherler, denizlerin dibinden, şeytanlar yani, cin şeytan. Bunlar denizin gidiyor dibinden 1000 metre, o 5000 metreden çıkarıyor kayayı getiriyor ya. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor bunlar. Ve mineşşeyatîni men yehûsûne lehu. Şeytanlar diyor onun için dalgıçlık yaparlardı diyor. Denizin en dibine dalarlardı diyor. Enbiya suresi. Ve ya'melûne amelen dûne zâlik. Daha ne işler yaparlardı? Onlara ne o kocaman direkleri taşıttırıyordu. Ama caminin inşaatı bitmedi. Süleyman Aleyhisselam'ın eceli geldi. Dedi ya Rabbi dedi ben bu değneğimin üzerine böyle dayalı vaziyette ayakta öldür beni, canımı al. Ecel ileri geri yapmaz. Ama dedi ben böyle ayakta durayım. Bunlar bana bakarlarsa ara sıra çıkamasam da beni ayakta görürlerse işe devam ederler. Bir sene öyle kaldı. Bir ağaç kurdu bastonunun içine girdi. Güve ağaç kurdu yiye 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 tam bir senede baston tak dedi kırıldı. Süleyman Aleyhisselam düştü. O zamana kadar Süleyman Aleyhisselam böyle ayakta duruyor. Baston elinde. Ruhu çıkmış. Şimdi cinler şeytanlar çalışıyor, ırgat gibi canları çıkmış. Çok da zor işler. Arada diyorlar ki bu Süleyman diyorlar hiç kontrole de gelmiyor falan. Belki de ölmüştür. Bir gidelim bakalım, üst üste biniyorlar çıkıyorlar. Sarayın şeyinden bir Süleyman Aleyhisselam yerine bir bakıyorlar. O bakan diyor ki çalışın çalışın. <laughs> Ayakta duruyor devam. O öldüğünü anlamıyor. Şimdi Allah Teala bunu neye delil gösteriyor Kur'an'da? Tebeyyenetil cinnu, cinler anladı ki ellev kânû ya'lemûnel gayb, gaybı bilseydiler mâ lebithû fil azâbil muhîn. O alçak edici azapta, yani o zor çalışma içerisinde bir sene boşuna ırgat gibi çalışmazlardı.
Yani cinler ne anladık? Ey gidi dediler. Biz de her şeyi biliyoruz, gaybı biliyoruz zannediyoruz. Daha adamın ruhunu Allah almış bilmiyoruz. Bir senedir de çalışıyoruz adamın korkusuna. Anladın mı? Dolayısıyla cinler gaybı bilmez. Şimdi gaybı bilmez ama senin cüzdan çalındı. Evden sürahi gitti. Kayboldu. Kese gitti. E şimdi bu gitti. Bir de bizim buralarda cinler var. Onlar görüyor şimdi buradan. Adam aldı bir şey gidiyor. Nasıl ki kamera gibi. Kamerayı koyuyorsun, ondan sonra kameraya bir bakıyorsun. Ha, almış adam. E cin, kameraya ne lüzum var? Cin kendisi burada zaten duruyor. Cin burada adamın aldığını keseyi görüyor. Ondan sonra gidiyor peşine, nereye koyduğunu da görüyor. Ondan sonra geliyor bir cinli adama söylüyor. Bazı cinciler var böyle, diyor ki senin diyor cüzdanın şurada. Git şurayı kaz veya şunu çıkar. Adam da gidiyor eliyle koymuş gibi buluyor. E şimdi hani gaybı biliyor? Ya bu gayb değil ki. Neden? Çünkü cin gördü onu da olmuş bu. Gelecek değil ki cin onu gördü. Canlı yayında <laughs> seyretti. Ondan sonra koyduğu yeri gördü. Geldi cinciye söyledi. Dedi ki efendim bu adam bunu buraya koymuş. Fakat bu cincilerin her lafına inanmaz tabii. Bazı kere de çok yalan çıkar. Bir de ispatı olmayan şeylerde cinler de çok yalancıdır. Çok yalan söylerler. Ona bir tane iki tane doğru söyler. Arada 50 tane de yalanı katar. Adamın da bir tane doğru tuttuğu zaman millet ona bir inanır, bir bağlanır. Ondan sonra 50 yalanı yutar. Bu işler böyle. Ama ve lakin sen şimdi hemen bu gaybı nasıl bildi? Yahu bu gayip değil. Gayip yani senin gözünün önünde olmadı. Sana gayip. Cin orada seyrediyordu. Cine gayip değil. Ne gibi? Bir adam orada başka bir adam görse kayıp oluyor mu? Sonra adam geliyor diyor ki ben gördüm diyor. Senin görmemen onun da görmemesini gerektirmez ki. Anlatabiliyor muyum? Bu işleri doğru bilmek lazım. Bu noktada mühim olan şudur. Allah'tan başka bütün gayıpları kimse bilemez. Bazı gayıpları Allah'ın bildirmesiyle bilir. Bildirmesiyle. Allah ne yolla bildirir? Allah ne yolla bildirir? Allah Teala bazı farklı yollarla bildirir. Evliya olur, keramet yoluyla bildirir. Mesela peygamberlere bildiriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neler anlattı, neler olacak kıyamete. Mucize yoluyla bildirdi gaybı. Sahabeye bildirdi, velilere bildirdi. Sahabede neler söylüyorlar çıktı sonradan. Neden? Onlar velidir. Şimdi bazı evliyaullah var. Senin çocuğun olacak, kız olacak, şu olacak diyor. 10 sene sonra oluyor kısır adamın çocuğu. Evliya nereden? O keramettir. Peygambere tabi olmak tarikıyla. Yani sebepsiz olarak kimse gayıpları bilemez. Bütün gayıpları sebepsiz olarak ancak Allah bilir. Ama Allah Teala bir ilimle, bir yıldız ilmiyle, bir matematik ilmiyle, bir cinlerle görüşme yoluyla, bir mucize tarikiyle, bir ilham vesilesiyle, yani veliler hakkında Bazı gayıpları bildirebilir. Ama Allah bildirmeden ben gaybı bilirim diyen kafirdir. Ve böyle diyene ben kendiliğimden biliyorum buluyorum hiçbir sebepsiz deyip diyene inanan da kafirdir. İşte kahine gidip dediğini tasdik eden Muhammed'e indirilene küfretmiş. Bu ne demek? Kahin diyor ki ben diyor vesilesiz, direkt ben biliyorum bunu diyor. Tabi ona da şeytan getiriyor. Şeytan meleklerden çalıyor, yalan katıyor. Bunlar hep Kur'an'da var. Ama ve lakin mühim olan Allah bildirmeden bir şekilde bir vesileyle bildirmeden kimse bir gayb bilemez. Peygamber de olsa bilemez. Biliyor diyen kafir olur. Biliyorum diyene inanan da kafir olur. Ama çeşitli vesilelerle ben şu matematik, şu hesap, şu yıldız ilminden çıkartıyorum bunu. Tahmini bir görüş şeklinde bir şey konuşsa, o da onu dinlese hemen adama sen kafir oldun denemez.